Günün sorusu. Nedir bu aselsan mühendis ölümleri? Yıl 2006. Aselsan'dan ardı arkası kesilmeyen ve nedeni bilinmeyen mühendis ölüm haberleri gelmektedir. Aselsan çalışanları başlarına buna benzer bir şey gelmesinden korkmaya başlamışlardı. Mühendisler bir bir şüpheli bir şekilde hayatlarını kaybediyordu. Hayatını kaybeden mühendislerden bazıları milli projelerde yer alıyordu. Hayatını kaybeden mühendislerimizden öldürüleceğini söyleyen de vardı, tehdit alanlarda ve sunuma giderken hayatını kaybedip sunum dosyaları kaybolanda. Hüseyin Başbilen. 5 Ağustos 2006'da şirketin Milli Tank projesinde görevli mühendis Hüseyin Başbilen şüpheli bir şekilde hayatını kaybetti. İşe gitmek üzere evden çıktıktan sonra aracı evinden 50 metre uzakta bulunan Başbilen, boğazı ve bilekleri kesik halde bulundu. Aracın kapıları kilitli, el freni çekikti. Ölümü intihar olarak dosyalara geçen Başbilen'in ne ailesi ne de tanıdıkları intihara inanmadı. Polisin olay yeri raporlarında ise Başbilen'in kanına aracın tavan ve koltuk kapılarında rastlanmaması cinayet ihtimalini güçlendiren bir bulgu olarak değerlendirildi. Fakat kanıtlanamadı. Halim Ünsem Ünal. 17 Ocak 2007'de ise ODTÜ mezunu Aselsan mühendisi Halim Ünsem Ünal aracında ölü olarak bulundu. Otopsi sonucunda 30 yaşındaki mühendisin kafasından aldığı tek kurşunla öldüğü belirlendi. Raporda intihar ettiği yazıldı. Evrim Yançeken. Ünal'ın şüpheli ölümünden 9 gün sonra 26 Ocak 2007'de Ankara Batıkent'te oturan ve 6. kattan atladığı iddia edilen Evrim Yançeken olay yerinde hayatını kaybetti. Aselsan mühendisi Yançeken'in ölümünün ardından psikolojik sorunları olduğu iddia edildi. Burhanettin Volkan 2005 yılında üniversiteyi bitirdiği gibi Aselsan'da işe başladı. 2 yıl boyunca komuta kontrol ve haberleşme yazılım mühendisliğinin Uçak Komuta Kontrol Merkezi bölümünde çalıştı. Burhanettin Volkan 8 mühendis arasında en başarılı ikinci isimdi. 3 arkadaşının intihar ettiği dönemde hastalanan ve ağır psikolojik sorunlar yaşayarak ailesinin yanına dönen Volkan, sniperlar tarafından öldürüleceğini belirtiyordu. Volkan görev yaptığı Bando Okullar Komutanlığı'nda 7 Ekim 2007'de nöbetçi subay odasında silahla intihar etti. Soruşturma kapsamında ifadesi alınan Volkan'ın babası, oğlunun uzun süre boyunca FETÖ'den kopmaya çalıştığını iddia etti. Bu iddia ölümün intihar değil, cinayet olabileceği ihtimalini güçlendirdi. Fakat kanıt bulunamadı. Hakan Öksüz. 15 yıllık Aselsan mühendisi olan ve kariyeri boyunca çok kritik projelerde görev yapan 42 yaşındaki Hakan Öksüz, 25 Ocak 2013'te Ankara'da geçirdiği trafik kazası sonrası hayatını kaybetti. Fakat bu hikayenin öncesi de var. 2006 yılında Ankara Keçiören'de bir marketten alışveriş yaptıktan sonra önü kimliği belirsiz kişiler tarafından kesilen Öksüz zorla bir araca bindirildi. Banka kartları gasp edilerek zorla şifresi alındı. Kimliği belirsiz kişiler aynı gün Öksüz'ün bütün hesabını kartından nakit para çekerek boşalttı.
Boğazı kesilen Öksüz bir köprü altına atıldı. Sabah saatlerinde temizlik görevlilerin fark ettiği Öksüz hastaneye kaldırıldı ve uzun süre tedavi gördü. İyileştikten sonra Öksüz'e daha alt projelerde görev verildi. Fakat Öksüz yine de kendini güvende hissetmiyordu. İddialara göre ölümünden bir yıl önce ailesine tehdit altında olduğunu söylemişti. Ve 25 Ocak 2013'te bir trafik kazası sonucu hayatını kaybetti. Erdem Uğur. Manyetik alan konusunda uzman olan Erdem Uğur ise Aselsan bünyesinde İHA, F-16 gibi birçok önemli projede görev yapıyordu. Erdem Uğur iki gün işe gelmeyince arkadaşları Çankaya'daki evine geldi. Fakat kapı açılmıyordu. Bunun üzerine arkadaşları polise haber verdi. Polis ekipleri çilingir yardımıyla girdiği evde Uğur'un cesediyle karşılaştı. Erdem Uğur yatağında ölü yatıyordu. Üzerinde battaniye örtülüydü ve ağzına dayanmış büyük bir tüp hortumu vardı. Zafer Oluk. ODTÜ'den dereceyle mezun olan elektrik elektronik mühendisi Zafer Oluk, 10 Mayıs 2008'de vatani görevi sırasında İstanbul Hadımköy'deki birliğinde terhisine 74 gün kala elektrik çarpması sonucu şehit düştü. Oluk'un trafo tamiri yaparken şehit olduğu iddia edildi. Ailesi bu iddiaya inanmadı. Fakat bu can kaybı da kayıtlara kaza olarak geçirildi. Kerem Parıldar. 32 yaşındaki Aselsan mühendisi Kerem Parıldar ise yerli savunma sistemleri üzerinde mesai harcıyordu. 21 Kasım 2017'de bir binanın 14. katından kendisini atarak intihar etti. Mühendislerin ölümüyle ilgili o dönemde soruşturmayı yürüten ve FETÖ üyeliği iddiasıyla tutuklanan eski savcı Murat Demir ifadesinde soruşturmaları FETÖ'cülerin engellediğini savundu. İçimizdeki hainler bu ülkenin yükselişini her zaman durdurmak isteyecektir. Her ne olursa olsun kimse bu ülkenin yükselişini engelleyemeyecektir.